Kim var orada? Ah be Serkan. 50 kere söyledim şu kapıyı kapat diye. Yani kediler bir dadansa... Artık bana neyse. Bir süreliğine gidiyoruz buradan baba. Ama merak etme. Bir şekilde geri alacağım ben burayı. Ne güzel de yapardın filya böreğini. Hey gidi koca Arnavut. Çok özledim be.
Gölgen de yetiyormuş. Amerika'dan döndüğümde nasıl sarılmıştın bana? O anın hep gözümde. Ama nasıl böyle sımsıkı, hiç bırakmamacasına. Baba, keşke daha çok sarılsaydık be. Ama sen yapamazdın ki. Sen hep bir ağır durur. Hep bir mesafe koyardın. Keşke ben daha çok sarılsaydım sana. Bu fotoğrafın da buraya çok yakışmıştı. Ama inan bana. İnan bana geri geleceğiz. Sana söz veriyorum.
Sinan.
Ceyda meselesini halletmeden buraya gelmez o.
Olsun, biz yine böyle bir sağa sola bakalım da.
Ama gelmemesi gerekenler gelmiş bile.
Allah'ım yarabbim, ben burada bununla yalnız kalacağım. Ne olur sabır ver bana ya.
Devir işlemleriyle ilgili tüm belgeler burada.
Bir dakika ya. Nasıl yani devir işlemi?
Biz dün Sinan'la konuşup hallettik.
Nasıl yani? Sinan dün gece buraya mı geldi?
Hı hı.
Senin bu saatte ne işin var burada?
Demek ki Filya'yı bırakmak senin için de o kadar kolay olmadı.
Ben Filya'yı çok seviyorum Ceyda. Ve tahmin edemeyeceğinden çok burada emeğim var. Burası da benimle var. Ben ve arkadaşlarımın emeği olmadan burası sadece dört duvar, masalar ve sandalyelerden ibaret.
Benim için de sensiz öyle. Dünya bir hiç.
Hastasın sen. Tedaviye ihtiyacın var. Yaptığın şeyler normal insanların yapacağı işler değil.
Sen sevseydin, eğer ufacık bir çaba sarf etseydin ya da bir kez olsun beni görseydin, belki de ben böyle bir insan olmayacaktım.
Seninle daha fazla konuşmak istemiyorum Ceyda. Hatta yüzünü bile görmek istemiyorum.
Sinan, bir dakika. Al. Sen olmadan buranın benim için hiçbir anlamı yok. Senden bir şey de istemiyorum. Para, pul, hiçbir şey. Al.
Benim bunu kabul edeceğimi düşünmedin değil mi? Senin ne parana ne de yardımına ihtiyacım var. O hatayı bir kere başta yaptım. Bir daha asla yapmam.
İyi, tamam, tamam. Sadece sana verdiğim parayı bana öde yeterli.
O parayı en kısa zamanda bulacağım.
Sinan, ben sana bir şey daha sormak istiyorum ama lütfen bana karşı dürüst olacağına dair söz ver.
Sor.
Pelin olmasaydı, yani hayatına hiç girmemiş olsaydı, bana karşı yine böyle mi olurdu? Yine beni görmez miydin? Böyle soğuk mu olurdu?
Ben seni sevmiyorum Ceyda.
<laughs> Ben onun farkındayım. Ben onu biliyorum. Ama ben sana başka bir şey soruyorum. Diyorum ki eğer Pelin olmasaydı küçücük de olsun bir şans vermez miydin? Dinlemez miydin? Anlamaya çalışmaz mıydın ya da sevmeyi denemez miydin? Lütfen bu benim senden son isteğim. O yüzden bana dürüst cevap ver.
Bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var Ceyda. O da seni sevmediğim.
Bir dakika. Şimdi sen komple çekiliyorsun ve biz sana paranı verince devir işlemi bitiyor, öyle mi?
Aynen. Ha yalnız unutmadan bana bütün parayı 2 gün içinde ödemeniz gerekiyor.
Yani Sinan'ın da bu durumdan haberi yok.
Ceyda, biz 2 günde nasıl bulalım bu parayı peki?
Bilmem. Hani 5 gün içinde ödeyemeyip bana gelmiştiniz ya. Belki yine öyle yaparsınız.
Ya istediğimiz zaman veririz. Bizi böyle sıkıştıramazsın. Allah Allah.
Peki. O zaman anlaşmazlık mahkemesine gider. Ben de bütün mekanı alırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.